Annyeonghaseyo, merhaba arkadaşlar. Bugün dokuzuncu gündeyiz. Sizlerle yeni Korece cümleler öğreneceğiz. İlk cümlemizle başlayalım. Bakıyoruz. Yine bir diyalog çıktı karşımıza. Okuyalım. Tuan 씨, 이번 휴가에 뭐 할 거예요? Tuan 씨, 이번 휴가에 뭐 할 거예요? 부산으로 여행을 갈 거예요. 부산으로 여행을 갈 거예요. Son bir kez okuyorum. Tuan 씨, 이번 휴가에 뭐 할 거예요? 부산으로 여행을 갈 거예요. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Tuan Bey, bu tatilde, bu tatilde ne yapacaksın? O da diyor ki bu sana, bakın bu ıro A ekini katıyor. Oraya geleceğim birazdan. Sonra diyor ki yoheng seyahat ya, yohengıl kalkoyu, yani Busan'a seyahate gideceğim. Ee, bir şey daha söyleyecektim. Ha, 휴가'da tatil demek. Tatil demek. Bu seyahat demek. Tamam mı? Şimdi buradaki ıro arkadaşlar bu Busan'ın yönünü belirtiyor. Yani Busan'a seyahate gideceğim. Ama Busan'ın lokasyonunu belirterek hani Busan'da tatilde olacağım gibisinden bir şeyler söyleyecek olsaydı E gelirdi. Bu lokasyon mu, yön mü olayını ben ıro dersinde güzel bir şekilde anlatmıştım. Bilmiyorsanız izleyin ya da belki daha henüz o konuya gelmemişsinizdir ama ben daha önce hani bu cümle videolarına başlarken en azından bir ellinci derse kadar izlemiş olmanızın iyi olacağını söylemiştim. Daha ellinci ders yayınlanmamış olsa da en azından bir otuzuncu kırkıncı derse kadar izlemiş olmanız daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü hani onları bilmeden bunları anlamanız çok zor. Siz bilirsiniz. Neyse yani bilmiyorsanız o dersi izleyin. Şimdi ilerleyelim. İkinci cümlemizle başlıyor, bakıyoruz ikinci cümleye. Ee, hani ben size demiştim ya bir önceki videoda Usan'ı öğrenirken yani şemsiyeyi size başka bir şey öğreteceğim, o yüzden bunu burada veriyorum. Şimdi burada aslında öğreteceğim şeyi söylüyorum. Yongsan, Yangsan güneş şemsiyesi. Şimdi arkadaşlar ben Türkiye'de güneşli zamanlarda hiç şemsiye kullanan insan görmedim diyebilirim. Hayatımda toplamda üç kere gördüm. Onlarda da normal yağmurda kullanılan şemsiyeleri kullanıyordu insanlar. Hani özel bir güneş şemsiyesi olduğunu ben bilmiyordum. Ta ki Korece'de bu Yangsan'ı öğrenene, Yangsan'ı öğrenene kadar.
Ee, her, yani şöyle, ha ben şemsiyenin falan fotoğrafına bakmadım da güneş şemsiyesi bir şey varmış. Yani dünyada böyle bir şey olduğunu ben bilmiyordum daha doğrusu. O yüzden bu Korece kelimeyi size öğretirken bundan da bahsetmek istedim. Şimdi bu cümleyi inceleyelim sizlerle. Önce okuyalım. 오늘 화창해요. 화창해요 arkadaşlar, yani 화창하다 e, mastar halinde bir yere not edin. 화창하다 güneşli demek. Yani havanın açık ve ılık olması. Bu birazcık daha 맑다 vardı ya, ona benzeyen. Bunu da işte güneşliymiş gibi düşünüp not alabilirsiniz. Bugün güneşli. 양산이 필요해요. Diyor ki yani güneş şemsiyesine ihtiyacım var diyor. Şimdi 양산 güneş şemsiyesi dedik. 우산 yağmurda kullanılan şemsiye dedik. Bu ayrımı unutmayın. Bir de 필요 arkadaşlar ihtiyaç demek. İsim. Tamam mı? İhtiyaç. Türü ne? İsim. Bunu 필요하다 yapınca fiil oluyor. İhtiyaç duymak. İhtiyacın olması. Tamam. İki kelime yani. Yani bunu iki kelime olarak not edebilirsiniz. 필요 ihtiyaç, 필요하다 ihtiyaç duymak. İhtiyaç, işte ihtiyaç, yani Türkçe'de biz bunu ihtiyacım var falan diye çevirdiğimiz için hani ihtiyacım olması gibi bir şey olarak not alın. Nasıl not alıyorsanız artık tam şey yapamadım. Ee, dediğim gibi burada da size 양산'ı öğretmek için bu cümleyi verdim arkadaşlar. Umarım size faydası olur ve umarım cümleleri de beğeniyorsunuzdur. Daha bir sürü şey öğreneceğiz. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bu daha başlangıç. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.